Unutulan Işıklar Şehri Lumeria. Bir zamanlar yıldızların düşmediği bir yer vardı. Orada gece göklerinde anılar parlardı. Işıldayan, titreyerek yanan, yumuşak, sarı ve balmumu kızılında yüzen anılar. İnsanlar pencerelerine çıkar, gökyüzüne değil birbirlerinin anılarına bakarlardı. Şehrin adı Lumeria'ydı. Belki siz de duydunuz bir rüyada ya da yarı uyanık bir uykuda. Belki de hiç duymadınız. Çünkü Lumeria unutulanların şehriydi. Orada her evin penceresinde bir fener asılıydı. Her fener bir insanın geçmişine aitti. İçinde yanan ışık bir doğum gününün kahkahası olabilirdi. Ya da ilk öpücüğün sessizliği, belki de bir vedanın kırılgan ağırlığı. Işıklar soluk ve sıcaktı. Yandıkça anıları besliyordu. Ama her sabah biri sönüyordu. Şehir taştan yapılmıştı, kayalıklardan değil. Sıcak, gri ve boz rengi mermerlerden, el izleriyle pürüzlü taşlardan. Sokaklar dardı, kıvrımlıydı. Bir insanın içine doğru bükülen bir soluğu andırıyordu. Duvarlarında yosunlar değil, isimlerin harfleri yetişiyordu. Zamanla silinmiş, yarısı okunamaz harfler. Kimse bilmiyordu Lumeria'nın nasıl kurulduğunu. Kimse bilmiyordu neden var olduğunu. Sadece biliyorlardı ki burada yaşadıkça anılar ışığa dönüşürdü ve ışıklar söndükçe anılar çözülürdü. Sabah oldu mu birisi uyanır ve bir şeyin eksik olduğunu hissederdi. Bir yüzü hatırlayamazdı, bir sesin tonunu, bir kokuyu, belki de sevdiği birinin adını. Pencereye bakar, feneri görür ve anlardı. Bu gece o ışık sönmüştü. Artık onun değildi. Şehirde yalnızca yaşlılar vardı diyenler yanılıyordu. Pencereye bakar, feneri görür ve anlardı. Bu gece o ışık sönmüştü. Artık onun değildi. Şehirde yalnızca yaşlılar vardı diyenler yanılıyordu. Orada bebekler de oluyordu. Doğduklarında gözleri hep biraz kederli açılıyordu. Sanki içlerinde taşıdıkları bir şeyi zaten biliyorlardı. Çocuklar vardı ama hızlı koşmuyorlardı. Oyun oynarken bile duygusal bir yavaşlık sürüyordu hareketlerine.
Onlar da bakıyorlardı fenerlere. Henüz çok şey unutmamış olsalar bile unutmanın tadını çoktan öğrenmişlerdi. Gençler de yaşıyordu orada. Seviyorlardı, tartışıyorlardı, ayrılıyorlardı. Her şey daha sessizdi, daha yavaştı. Çünkü biliyorlardı, bugün sevdikleri yarın belki unutacaklarıydı. Belki de kendileri unutulacaklardı. Bu bilgi acı değildi. Sadece havayla taşınan bir gerçekti. Bir nefes gibi, bir su sesinin ardındaki durgunluk gibi. Sabahları şehir yavaş uyanırdı. Pencereler teker teker açılır, insanlar dışarı bakardı. Önce kendi fenerlerine, sonra komşularının fenerlerine. Hangi ışığın söndüğünü anlamaya çalışırlardı. Bazen sokakta birisi sessizce dururdu. Eli göğsünde, bakışları boşlukta. O zaman herkes bilirdi. O gece onun bir anısı gitmişti. Kimse ona soru sormazdı. Sadece yanından geçerken omzuna hafifçe dokunurlardı. Bu bir tür vedalaşmaydı. Geçmişine veda. Olmayan bir şeye veda. Şehirde bir fırın vardı. Yaşlı bir adam işletiyordu. Adı Maros'tu. Ama o bile emin değildi adının bu olduğundan. Her sabah taş fırında ekmek pişirirdi. Ekmeğin kokusu sokaklara yayılırdı. Tatlı ve ılık. İnsanlar gelir, ekmek alırlardı. Kimse konuşmazdı. Sadece bakışırlardı birbirleriyle. Bir anlık tanıma, sonra ayrılırlardı. Maros'un fenerinde bir kadının yüzü yanıyordu. Belki karısıydı, belki annesi. Belki de hiç tanımadığı biri. Ama her gece o ışığa bakardı ve bir gün o da sönecekti. Öğlen vakti meydanda birkaç insan toplanırdı. Kimisi otururdu taş basamaklara, kimisi kuyunun kenarına. Konuşmazlardı çoğu zaman. Sadece oturur beklerlerdi. Ne bekliyorlardı? Kimse bilmiyordu. Belki bir cevap, belki bir işaret. Bazen biri ayağa kalkıp yürümeye başlardı. Öylesine sokakları dolaşırdı, elleriyle duvarlara dokunurdu. Taşların üzerindeki isimleri okumaya çalışırdı. Ama harfler belirsizdi, kaybolmuştu. Sanki anılar gibi taşlar da soluyordu. Bir gün bir çocuk meydana geldi, elinde küçük bir top vardı. Yere attı, tuttu. Sesi yankılandı tuhaf bir şekilde. Sanki şehir o sesi içine çekiyordu. Çocuk durdu, topu bıraktı. Sonra oturdu, bekledi. Kimse ona bir şey demedi. Sadece izlediler. Çocuğun feneri henüz parlaktı. İçinde bir bahçenin görüntüsü vardı. Belki de ilk oyun oynadığı yer. Belki de annesinin onu ilk adıyla çağırdığı an.
Çocuk bilmiyordu ama her gece ona bakıyordu ve merak ediyordu ne zaman sönecek. Akşam olunca şehir başka bir hal alırdı. Sokaklar ışıklarla dolardı. Ama elektrik ışığı değil, fenerlerin ışığı. Pencerelerden sızan, duvarlara yansıyan, taşların üzerinde dans eden ışık. Her biri farklı bir renkte. Bazısı sarı, bazısı turuncu, bazısıysa neredeyse beyazdı. Sanki çok eski, çok soluk bir hatıra gibi. İnsanlar dışarı çıkardı. Yürürdü. Kimisi yalnız, kimisi yan yana. Konuşmazlardı yine de. Sadece dinlerlerdi. Rüzgarın sesini, uzaktan gelen bir melodiyi, belki birinin mırıldandığı bir şarkıyı, belki de sadece kendi iç seslerini. Bir sokakta bir kadın durdu. Bakışları bir pencereye kilitlendi. Oradaki fener mavi bir ışıkla yanıyordu. Kadın elini uzattı, dokunmadı. Sadece hissetti ısısını. Gözleri yaşardı. Ağlamadı. Sadece bekledi. Bir süre sonra çekip gitti. Başka bir köşede iki insan karşılaştı. Birbirlerine baktılar. Bir tanıma anı geçti aralarından. Belki eskiden tanışıyorlardı, belki de hiç tanışmıyorlardı. Belki de şu an tanıştılar. Sanki yüz yıldır birbirlerini biliyormuş gibiydiler. Birbirlerine başlarıyla selam verdiler, yürüdüler. Gece ilerledikçe bazı fenerler titreşmeye başlardı. Sanki son nefeslerini veriyorlardı. İçlerindeki ışık bir an parlardı, sonra solardı. İnsanlar bilirdi, bu gece o fenerlerden biri sönecekti. Sabaha kadar beklerlerdi ve sabah olunca bilirlerdi kim ne kaybetti. Şehrin merkezinde bir meydan vardı, fenersiz. Orada sadece bir kuyu vardı. İçi karanlık, dibi görünmez. Bazı geceler insanlar oraya gelir, kuyunun başına oturup beklerlerdi. Bir şey duyacaklarmış gibi. Belki de bir cevap. Kuyudan ses gelmezdi. Bazen çok nadiren rüzgar estiğinde uzaktan bir müzik yükselirdi. İnce, titrek bir melodi. Sanki bir kadının mırıldanması gibi ya da unutulmuş bir ninninin yansıması. İnsanlar kalkıp evlerine dönerdi. Yürürken hala dinlerlerdi. Bir gün bir kadın geldi Lumeria'ya. Belki de hep oradaydı ama kimse hatırlamıyordu. Adı Elis'ti ya da Elin, Elia. Adları zamanla kayboluyordu. Elinde bir defter taşıyordu, içi boştu. Sokakları gezerken bazen dururdu, bir kapıya bakardı.
Penceredeki feneri seyrederdi. Sonra defterine bir şey yazardı. Kimse ne yazdığını bilmiyordu. Elis sabahları fırına giderdi. Maros ona ekmek verirdi. İkisi de konuşmazdı. Sadece bakışırlardı. Elis ekmeği alır, teşekkür eder gibi başını eğer giderdi. Maros ardından bakardı ve merak ederdi. Acaba bu kadın neyi arıyor? Öğlen vakti Elis meydana gelirdi. Kuyunun başına oturur, içine bakardı. Saatlerce, hareketsiz. Sanki bir şey bekliyordu ama ne? Kimse bilmiyordu. Bir gün ona sordular, neyi yazıyorsun? Elis gülümsedi. Gözleri gülmüyordu. Sonları dedi ve başlangıçları, birbirinden ayırt edemediğim şeyleri. Biri daha sordu. Sen de mi bir şey unuttun? Elis başını kaldırdı, gökyüzüne baktı. Orada bir tek parlayan ışık vardı. Onun feneriydi belki. Hayır dedi yavaşça. Ben unutuldum. İnsanlar sessiz kaldı çünkü anladılar. Elis başka bir yerdendi. Belki başka bir Lumeria'dan, belki de hiçbir yerden. Sadece unutulmuş biri. Ve şimdi buradaydı, unutulanların arasında. Kendi yerini arıyordu. Akşamları Elis bir eve giderdi. Küçük taş duvarlı bir evdi. Pencereden ışık sızardı. Feneri yoktu. İçeride bir masa vardı. Üzerinde tek bir mum. Elis oturur, defterini açar, yazardı. Mumun ışığı sayfaların üzerinde dans ederdi. Yazdığı şeyler hikayelerdi. İnsanların hikayeleri. Gördüğü fenerlerin hikayeleri. Aslında bilmiyordu bu hikayeleri, sadece hayal ediyordu. Bir fener gördüğünde içinde ne olduğunu düşünürdü. Bir doğum günü mü, bir düğün mü, bir veda mı? Sonra yazardı. Belki de Elis, Lumeria'nın hafızasıydı. Belki de herkesin unuttuğu şeyleri o yazıyordu ve belki bir gün birisi o defteri bulacak ve okuyacaktı. Ve o zaman Lumeria tekrar hatırlanacaktı. Ama belki de hayır, belki o defter de bir gün kaybolacaktı ve Elis unutulacaktı. Tıpkı herkes gibi. Günler geçti. Haftalar, haftalar. Sadece bir geceydi her şey. Lumeria'da bir zaman. Başka türlü akıyordu. Bir ışık söndüğünde bir zaman dilimi de sönüyor gibiydi. Kimse bunu ölçemiyordu. Bir sabah şehrin en yaşlı insanlarından biri uyandı. Adı Kael'di belki.
Pencereden dışarı baktı ve fenerin sönmüş olduğunu gördü. Elini göğsüne götürdü. Bir boşluk hissetti. Bir eksiklik. Ne eksikti bilmiyordu. Belki de sevdiği birinin yüzü, belki de babasının sesi, belki ilk evinin kokusu, belki de sadece bir isim. Kael sokaklara çıktı, yürüdü. Taş döşemelerin sesi ayaklarının altında yankılandı. Kurumuş yaprakların hışırtısı geldi. Yaprak yoktu orada. Sadece ses vardı. Kael başını salladı. Bugün Elis defterini çıkardı, bir sayfa açtı. Ne olduğunu hatırlıyor musun? Kael düşündü. Gözlerini kapadı. Bir an görüntü geldi aklına. Bulanık, belirsiz. Bir el, bir dokunuş, bir sıcaklık. Sonra gitti. Hayır dedi. Ama biliyorum ki güzeldi. Elis yazdı, sonra defteri kapattı. Öyle olsun dedi. Güzel olsun. Kael meydana vardı. Kuyunun başına oturdu, bekledi. Rüzgar esti ve bu sefer kuyunun içinden bir ışık yükseldi. Hafif, titrek, neredeyse görünmez. Kael eğildi, baktı ve gördü. Kuyunun dibinde bir şehir vardı. Aynısı ama ters çevrilmiş. Tersine yanan fenerlerle orada da insanlar yürüyordu. Onlar da unutuyordu. Kael gülümsedi. Belki ilk kez, belki son kez. Demek buradaymış dedi yavaşça. Kimseye değil, sadece kendine. O gece Elis defterini bitirdi, son sayfayı kapattı. Şehrin bütün fenerleri birden titredi. Sanki birinin bir nefes aldığı andaki hareketti bu. Derin, uzun, son bir nefes. Hiçbir ışık sönmedi ama hepsi bir an için aynı renkte parladı. Gümüş ve balmumu sarısı arasında. Hem hüzünlü hem güzeldi. İnsanlar pencerelerine çıktı, baktılar ve o an bir şey hissettiler. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorlardı ama bir şey değişmişti. Belki bir kabulleniş, belki bir vedalaşma, belki de sadece bir nefes. Sabah olduğunda Elis yoktu. Defteri de. Sadece meydanın ortasında, kuyunun kenarında bir satır yazılmıştı. Taşa kazınmış. Yazı eskiydi. Belki yüzyıllardır oradaydı, belki o gece yazılmıştı.
Unutulanlar kaybolmaz, sadece başka bir yerde yanar. Şimdi siz düşünün. Belki de Lumeria hala var. Belki bir uzak dağın arkasında, sisler arasında, taş sokaklarıyla duruyor. Belki bir zamanlar varmış gibi geliyor size, bir rüyanın yarısında, adını hatırlayamadığınız bir yerde. Belki siz de oradaydınız. Bir ışık yakıp unutmuştunuz. Belki de bir sabah uyandınız ve bir şeylerin eksik olduğunu hissettiniz. Ama neyin eksik olduğunu bulamadınız. Belki Lumeria bir yerde değildir. Belki sadece unutulanların gözlerinin arkasında yaşar. Fenerleri sönen, hatıraları uçuşan, suskunluğu derinden akan bir şehir. Ve belki siz de bu gece pencereden dışarı baktığınızda bir ışık göreceksiniz. Hafif, titrek ve soluk. Sizin mi bilemezsiniz. Ama ona bakacaksınız ve düşüneceksiniz. Ben de mi bir şey unuttum? Ben de mi bir şey unuttum? Ama ona bakacaksınız ve düşüneceksiniz. Ben de mi bir şey unuttum? Cevabı bilmeyeceksiniz. Ama uyuyacaksınız ve rüyanızda bir şehir göreceksiniz. Işıklarla dolu, yavaş yavaş sönen. Sabah uyandığınızda şehri unutacaksınız. Işık içinizde kalacak. Ve belki bir gün, çok uzun bir zaman sonra başka biri de Lumeria'yı görecek. Belki bir rüyada, belki yarı uyanıkken. Ve o, o da soracak. Bu yer gerçek miydi? Ve siz hatırlamadan cevap vereceksiniz. Evet, bir zamanlar.